Ben kendi kaos oyunumu yaptım. Bakın, bunu böyle alıp şuraya böyle koyarsınız. Hatta buraya böyle koyarsınız. Oha! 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 Oğlum, Among Us'ta niye bu kadar hızlı bir düşman var? Hiç anlayamadım da. Bunu alabilir miyim Among Us kardeşim? Kardeşim sadece durun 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 diyorum. Zaten şu çıldıran bir tane şey var da o bize çıldıramaz zaten bir şey. Oğlum, hız yapacağım da ben hızı böyle yapacağım. 6 6 6 6. Oğlum, saçma sapan şeyler yazdım da ben. Bunu böyle çıkar. Bunu böyle çıkar. Değiştirin böyle bunu hızı bir ol. Dur oğlum. Hızı da böyle olsun. Durun, başka bir şey daha vardı. Aa, bak. Bununla da hızını böyle max yapabiliriz. Dur. Heh. Gelme. Gelme. Bak bak bak, bu oğlum. Oğlum, bir tane Among Us daha yapacağım da küfür değil Among Us. Sadece bir oyun karakterinin ismi. Herkesin ismi onu oluyor ama istersek görünümümüzü ücretsiz olarak değiştirebiliyoruz. Mesela Doom yazan bir tane kağıdı başımıza takabiliyoruz.
Böyle bir şey yapsak Lavacı Saturna'nın bile hızını geçer de. Ne? O dur. Da bir şey bilmeyen Among Us'lar çok gelişti. Böyle diyorlar. Tık iyi de piksel pikselmiş aslında. Oğlum ne yemeye çalışıyor? Eğer bunu böyle yapmazsanız kazanıyorsunuz. Ama isterseniz bakın ne yapayım, yorumlara yazın ne yapacağımı sonraki oyunda. Ama İngilizce olduğu için oyun tamamen yani bir ara vermiş olabilirim. Ama zaten ne yorum açacağınızı siz karar verin. İşte korku oyunu derseniz, ben de korku oyunu var. Yani korku oyunu derseniz yapmam bir şey. Ama eğer coin oyun derseniz coins kısmından bir şeyleri böyle ayarlarım, böyle satarlarım. Zaten bu şu Among Us'ları. Evet be, şu Among Us. Burada mısın be? Git. Uy. Oh.